Büyük Sofulu Mahallesi, Aladağ'ın tarihi ve doğal hazinesi. Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı Büyük Sofulu Mahallesi, Toros Dağları'nın eteğinde konumlanmış, hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir yerleşim yeridir. Köklü geçmişi, verimli toprakları ve sıcakkanlı insanlarıyla Büyük Sofulu, Adana'nın saklı cennetlerinden biridir. Konum ve genel bilgiler. Büyük Sofulu, Adana şehir merkezine yaklaşık 110 kilometre, Aladağ ilçe merkezine ise 15 kilometre uzaklıktadır. Toros Dağları'nın zengin bitki örtüsüyle çevrili olan mahalle, özellikle yaz aylarında serin havasıyla bilinir. Nüfusu 2023 yılı itibarıyla 1386 kişidir. Bu da onu Aladağ'ın en büyük mahallelerinden biri yapar. Büyük Sofulu, hem doğal kaynakları hem de verimli toprakları sayesinde yerel halkın geçimini sağladığı bir bölgedir. Tarih ve kültürel miras. Büyük Sofulu'nun tarihi oldukça eskilere dayanır. Roma dönemine kadar uzanan geçmişi, bu bölgenin tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yaptığını gösterir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde ise mahalle, yerleşik hayata geçmiş Türkmen aşiretlerinin konakladığı önemli noktalardan biri olmuştur. Büyük Sofulu'nun isminin kökeniyle ilgili farklı rivayetler bulunur. Bunlardan biri, bölgede yaşamış Sofulu Türkmen aşiretinden geldiği yönündedir. Zaman içinde Büyük Sofulu adını alarak bugünkü halini korumuştur. Ekonomi ve geçim kaynakları. Mahalle ekonomisi büyük ölçüde tarım, hayvancılık ve madenciliğe dayanmaktadır. Ceviz, badem, kiraz, üzüm ve sebze yetiştiriciliği bölgenin en önemli tarımsal faaliyetlerindendir. Bunun yanı sıra büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık da halkın geçim kaynakları arasında önemli bir yer tutar. Ayrıca bölgede krom madenciliği yapılmaktadır. Torosların zengin yeraltı kaynakları mahallede istihdamın bir kısmını oluşturur. Madenlerde çalışan birçok kişi buradan geçimini sağlamaktadır. Sosyal yaşam ve eğitim. Mahallede eğitim, Büyük Sofulu Şehit Ziya Şahin İlkokulu aracılığıyla sürdürülmektedir. Çocuklar burada eğitim alarak geleceğe hazırlanırken lise eğitimi için genellikle ilçe merkezine gitmektedirler. Mahallenin sosyal yapısı geleneksel Türk kültürüne dayanmaktadır. Komşuluk ilişkileri güçlüdür. Dayanışma ön plandadır. Düğünler, bayramlar ve köy hayırları mahalle halkının bir araya geldiği özel günlerdir. Doğal güzellikler ve turistik alanlar. Büyük Sofulu, Toros Dağları'nın eteklerinde yer aldığı için doğayla iç içe bir yaşam sunar. Ormanları, yaylaları, akarsuları ve temiz havasıyla doğa severler için